Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün iki tane beş yıldız kristali açacağız arkadaşlar. Bir tanesi istila kristali olacak. Bir tanesi de dört yıldızlardan kopya yakalarsak eğer bir beş yüz altı yüz parça eksiğimiz var. beş yıldız açacağız ama belki öne çıkan olabilir. Şu an ben de bilmiyorum hangisi olacağını. Ya beş yıldız düz açacağız ya öne çıkan açacağız. Öne çıkan bu ay çok iyi. Kesinlikle ve kesinlikle öne çıkan açın, tavsiye ediyorum. Ben öne çıkandan e, piramit, fırtına piramidi kovalıyorum. Gelirse çok çok memnun olurum. Çok güzel karakter. E, şimdi istiladan hangisini alacağız? Daha önce Doktor Doom'u denedik arkadaşlar. Korg çıktı. Zaten üç tane beklediğim, çıkmasını istediğim karakter vardı. Doktor Doom, Korg ve G doksan dokuz, Guillotine doksan dokuzdu. Ee, üçüncü ihtimal geldi. Korg. Korg'u kopyalamış olduk. Bizim için güzel oldu. Şimdi Domino'yu açacaktım aslında. Şuralarda bir yerde Domino var. Ee, bir de Domino istiyordum ama Domino çıktı. O yüzden Domino'yu zorlamayacağım. Burada şimdi Blade var arkada. Ee, Blade diyorum. Corvus Glaive var. Onu kopyalamak için açacağım. Umarım çıkar. Bir de elimde olmayan Doktor Voodoo var. Doktor Voodoo'yu da istiyorum. Mantic var elimde olmayan. Geri kalan da bildiğim kadarıyla hepsi var. Evet, hepsi var. Night Thrasher da var. Gambit de var. Yaşlı adam da var falan da filan da. Yaşlı adamı kopyalarsak olur. Güzel olur. Yaşlı adamdan memnunum. Kullanıyorum. Doktor Voodoo, Corvus Glaive ve Man-Thing, bu üçü beni memnun eder. Ee, Hulk Ragnarok da olabilir. dört tanesi. Hatta yaşlı adam Logan'ı da koyuyorum. beş tanesi beni memnun eder. O yüzden bunu alacağım arkadaşlar. Aynen. yirmi yedi bin. Bugün Oğuzhan kardeşimle istilayı tamamladık. Yaklaşık dokuz on bine yakın bize istila puanı verdi. O yüzden aslında bunu birkaç gün sonra açabileceğimi, yani bir sonraki istila e, yenilendiğinde açabileceğimi zannediyordum. Ama bugün oldu. Olunca da bize açmak kaldı. Şimdi şurada iki tane dört yıldız var arkadaşlar. Onları bir açacağım. Gördüğünüz gibi on dört bin iki yüz seksen altı parça var. Ee, bir tanesini kopya yakalarsam beş yüz, iki yüz yetmiş beş, beş yüz elli, bir tane daha kopya yakalarsam, birinde full kopya yakalarsam yedi yüz elli parça almış olacağım. Ve öne çıkan açabileceğim. Umarım bir tanesi full kopya olan dört yıldızlardan birine denk gelir. Öne çıkanı yapıştırırız. Bugün gündüz on bin parça vardı elimde. Akşama kadar dört, bu full kopya değil, dört bin parça falan gelmiş. Baktım beş bine doğru gidiyor. Hadi dedim öne çıkan yapalım bari.
Oo, fullmüş. Vallahi fullmüş. Çok iyi oldu. Ben bunun full olduğunu bilmiyordum. Çok iyi. Yeni karakter açmazsak dört bin beş yüz. Aynen, yeni karakter açmazsak eğer öne çıkanı yapıştıracağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Öne çıkan namına mı diyelim, şanına mı diyelim, şerefine mi diyelim. Haydi bakalım ne çıkacak. Lütfen yeni bir şey verme. Her zaman yeni isteriz. Vermez. Şimdi de yeni istemeyiz, yeni verir valla. Orada da bir Terrax gördüm. Gözüme de çarptı. Umarım vermezsin onu bana şu an. Oo, çok güzel. Kış askeri. Süper süper. Tamam. Öne çıkanı açtık arkadaşlar. beş yıldız öne çıkan açtık. Bu beş yıldız öne çıkandan bir tane daha açmıştım. Şuradan hemen notlarıma bakıyorum hızlı hızlı. Star-Lord gelmişti arkadaşlar. O kadar güzel karakterin içinden Star-Lord geldi gele gele. Kaç oldu? on dört bin sekiz yüz bilmem kaç. Şu iki tane açalım. İkisinden birinden muhakkak iki yüz yetmiş beş parçayı verir. Bazen vermediği de oluyor arkadaşlar ya. Çok gıcık bir şey. Gidiyor yok e, özgünlük taşı veriyor. Bilmem ne veriyor. Saçma saçma şeyler. Özgünlük taşı ne yapacaksam ben. Abi lütfen bağlantı hatası verme ya. Lütfen. Çok güzel. Şimdi önce hangisini açalım? Önce bence istila kristalimizi, zindan kristalimizi açalım. Sonra gelelim öne çıkanımızı açalım. Alalım şu öne çıkanı. İçinde çok güzel şeyler var ya. Vallahi çok güzel şeyler var. Al kardeşim. Tamam, bunu en son açacağız. Şimdi gidelim şu istilayı bir açalım. Bir Corvus yakalar da kopyalarsak efsane olur. Şöyle bir prestijimize bakalım açmadan önce. sekiz bin üç yüz elli bir. Corvus prestijimizi de yükseltecek şimdilik. Nerede bizim istila kristalimiz? İstila, istila, güzel istila. Aha da şunun güzelliğine bak ya. Anıt gibi duruyor burada, anıt. Haydi bakalım. Kazanma oranı. İçindeki karakterleri gösteriyor mu? Gösteriyor tabi. Corvus, Hulk, Doktor Voodoo. Vallahi Voodoo gelirse çok iyi olur. Uyandırması da var. Gerçi yükseltecek hiçbir malzeme yok elimizde ama bakalım. Bir hal çaresine bakarız elbet. Corvus mu geçmiyor, ben mi görmüyorum? Aha şimdi gördüm bir tane. Bir daha gördüm. Bir daha gördüm. Şundan hiç doğru düzgün bir şey açamadım galiba ben ya. Hep antin kuntin şeyler geldi. Umarım... Hadi be Voodoo'yu ver be. Uf Corvus. O değil, o değil, o değil. Logan'ı ver bari ya. Karnak ne baba ya. Yine bak en kötüsünü verdi. Vallahi en kötüsünü verdi. Bak beş tane on karakterin beşine sevinirim dedim. O beş tane vermedi. Yani yüzde elli ihtimal. beş taneden bir tanesini tutturamıyoruz. Gitti en kötüsünü verdi. Bak vereceği en kötüsünü verdi.
Karnak'la Gambit'ti en çirkini. Onu verdi. altı yıldız parçamız yok. Sıfırmış. <laughs> iki yüz yetmiş beş, altı yüz, üç yüz altmış yeni oldu. Şimdi yani git bu moralle öne çıkan aç. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Ben bu dili değiştiririm. Vallahi değiştiririm. Yani bu ka-, ka-, e, neydi? Karnak mıydı? Karnak'tan sonra ben bu dili değiştiririm. Ondan sonra gider adam akıllı öne çıkanımı açarım. Corvus bekledik. Karnak geldi ya. Bu şanstan Türkçe'de açılır mı? Keşke en baştan değiştirseydim. Şu Çince'den geçen gün hem domino yakaladık hem gece maymunu yakaladık. Bakalım bu sefer kısmetimize ne gelecek? Gidelim şu beş yıldızımızı açalım. Umarım adam akıllı bir şey yakalarız. Son açtığımız beş yıldızları sayayım geriye doğru. Domino, Gece Maymunu, Juggernaut, Sincap Kız, Bishop, Colossus, Görünmez Kadın, Thor Ragnarok, Star-Lord. Bu on beş binlik kristalden çıktı. Alev Adam. Bunlar şövalyeden geldi. Karadul, Moon Knight, Hitmonkey, Omega. Bunların hepsi şövalyeden geldi. Demir Adam, Ronin, Gambit, Kaptan Infinity War, Vision, Sentez. Bunu parayla aldık. Yani krediyle. Bir daha Star-Lord. Bunu birini Star-Lord'un öne çıkandan aldık. Bir tanesini şövalyeden aldık gibi. Yani son açtıklarımız içinde yirmi tane beş yıldızın içinde var bir sekiz on tane adam akıllı var. Bakalım bu sefer ne gelecek? Bunda hangisi gelecek? Sizce ne gelecek arkadaşlar? Tahminlerinizi alayım. Burada artık ismini okuyamayacağız. Kedi kadın var. Terrax var. Ki benim istediğim fırtına var. Piramit. Gardiyan var. Büyücü var. Yüce büyücü ve, e, ölümcül soy var. Kara, Kara Panter nereden çıktı ya? Karadul ölümcül soy var. Ölümcül soy da olabilir. Şuradaki görünen hepsi olabilir ya. Şu öne çıkan resimlerin içerisindeki hepsi olabilir. Hepsini de kabulüm. Hadi bakalım açalım. Hepsi de yeni karakter. Bu senenin karakterleri. Haydi bismillah. Şöyle bir T C'yi yazalım. Ev adresini yazalım. Cep numarasını da yazayım. Bakalım ne çıkacak. Fırıldak gibi dönüyor. Oo, Hyperion da varmış burada. Hiç haberim yok. Vallahi Hyperion. Kaptan da var. Kaptan Infinity var. Kaptanı da yakalarsak çok tatlı olur. Kopyası çok önemli değil ama olsun. Prestiji yükselir. Vallahi çok döndüresim yok. Basıyorum. Bir ölümcül, ölümcül soy yapar mıyız? Karadul'da şansımız çok yüksek. Hadi bir Karadul ver bari. Hiç olmadı. Karadul ölümcül soy. Ver onu bana. Güzel bir şey ver ya. Vallahi hadi. Of be. Of be. Allah. İşte bunu istiyordum be. Yemin ediyorum bunu istiyordum. Oba. Vallahi ulan iyi ki dili değiştirmişim ya. İyi ki dili değiştirmişim.
Şu an yani ortam müsait olsa haykıracağım ama değil ne yazık ki. Bütün milleti başıma toplamak istemiyorum. Abi bu çok iyi oldu ya. Vallahi bu çok iyi oldu. Yemin ediyorum çok iyi oldu. Şu an ağzım ensemde arkada birleşti. O kadar ki kulaklarımda değil. <laughs> Ensemde yani. Vallahi çok mutlu oldum ya. Allah ulan bu Çince'yi yapandan var ya. <laughs> Dua edeceğim şimdi elin dua bilmezine. Şuradan karakterlerimize gelelim bir bakalım ya. Anlamayacağız ama yazısını yüzüsünü bir şeyini de okuyamıyoruz. Resmine, ismine bakalım. Şekline bakalım. Abi kral karakter geldi ya. Vallahi billahi kral karakter geldi. Var ya. Kaptanı maptanı geçerim ben bunu beş altmış beş atarım. O kadar ki ben bunu beğeniyorum. Çok çok iyi karakter ya. Kaptancılar kızmayın lütfen. Lütfen. Abi şu an panik panik atak geçiriyorum şu an. <laughs> Ne yapacağımı şaşırdım. Elim ayağıma dolaşmış durumda. Bu muydu bunun şeyi? Heh. Abi şuna bak ya. Şunun güzelliğine bak ya. Şunun ulan satar matar mıyız? Allah'tan satma yok. Nereden bakacağız? Yükselt miydi bu? Yükseltemem şimdi dur. Zaten her şeyi harcadık. Yükseltecek eşya kalmadı. Sinerjilerine bakalım. Vallahi çok iyi karakter ya. İyi bari sinerjilerinden elimizde var. Aynen. Neyse artık buna bir rank up, gameplay, cart curt, harturt yapacağız bir şeyler. Arkadaşlar vallahi çok mutlu oldum. Yemin ediyorum saat gecenin biri. Bu saatte ben çok mutlu oldum. Sabaha kadar uyuyamam artık. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Öne çıkan geçen ay da açmıştım. Geçen ay da söylemiştim. Bu sene bu sene diyorum. Bu ay öne çıkanın içeriği çok iyi. Normalde kesinlikle açmanızı tavsiye etmem. Onun yerine beş yıldızlarınızın sayısını yükseltin. Öne çıkan çok tavsiye etmiyorum ama bu ay gerçekten içeriği çok iyiydi. Yani benim birazcık şansıma geldi. Öne çıkandan iyi karakter geldi. Bence siz de deneyin. İnşallah Rabbim sizin de gönlünüze göre verir. İstediğiniz karakteri yakalarsınız arkadaşlar diyorum ve videomu burada sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. En kısa zamanda yeniden görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalımıza kanalımıza abone değilseniz de lütfen abone olmayı ihmal etmeyin diyorum. Hoşça kalın.